Siyahın içinde. Gece usulca gökyüzüne yayıldığında dünya tamamen siyaha büründü. Şehir ışıkları titreşerek uzaklaştı. Yollar gölgeler içinde kayboldu. Ağaçların dalları yalnızca daha koyu bir gölgeye dönüştü. Siyah geceyle birlikte her şeyin üzerini örttü. Ama aynı zamanda her şeyi içinde sakladı. Bir kadın pencerenin önünde durup dışarıyı izledi. Oda loştu. Yalnızca ay ışığının duvara düşürdüğü incecik gri bir ışık vardı. Siyahın içinde kaybolmak ile ona teslim olmak arasında gidip geliyordu zihni. Siyah bir son mu yoksa başlangıç mıydı? Çocukken siyahın korkuyu temsil ettiğini düşünürdü. Işığın ulaşmadığı köşelerde saklanan gölgeler. Geceleri kapının altından sızan karanlık. Bilinmeyenin sessiz varlığı. Ama büyüdükçe siyahın yalnızca bir boşluk olmadığını fark etti. Siyahın içinde bir derinlik vardı. Bir dokunuş kadar gerçek bir varlık. Yavaşça gözlerini kapattı ve siyahın içinde kaybolmaya izin verdi. Bir düşünce belirdi zihninde. Siyah yalnızca yokluk değil, aynı zamanda bir toplamdır. Siyah her rengi içinde saklar. Gökkuşağının tüm tonlarını yutar ve içinde eriterek görünmez kılar.
Siyah fazlalıkları siler, sesleri susturur, şekilleri gizlerdi. Ama yok etmez. Her şey oradadır. Yalnızca gözlerden uzak. Yalnızca bir sır gibi saklı. Siyah bir bekleyiştir. Toprağın altındaki tohum gibi. Denizin en dibinde duran bir taş gibi. Geceye karışan sessizlik gibi. Siyah zamanın durduğu andır. Hiçbir şeyin değişmiyormuş gibi göründüğü ama her şeyin içinde dönüşmeye devam ettiği bir aralık. Siyah bir kabulleniştir. Karanlık korkutucu değildir aslında. Korkutucu olan onun içinde kaybolmaktan korkmaktır. Ama bazen kaybolmak gerekir. Siyahın içinde yürümek, gözlerini açık tutmak ve karanlığın aslında ne kadar yumuşak olduğunu fark etmek gerekir. Bir zamanlar siyahı ölümle bağdaştırırdı. Ama şimdi onun başlangıçlarla da dolu olduğunu fark ediyordu. Gece olmadan yeni bir gün başlayamazdı. Toprak karanlığa gömülmeden yeni bir tohum filizlenemezdi. Pencereden bakarken gökyüzünün koyu boşluğunda parlayan yıldızları gördü. Siyah yalnızca karanlık değildi. Siyah ışığı daha parlak gösterendi. Siyahın içinde her küçük ışık daha anlamlıydı. Ve o gece düşünceleri yavaşça siyaha karıştı. Zihni sustu, nefesi sakinleşti. Dünya yavaşça kayboldu. Siyah artık korkutucu değildi. Siyah bir son değildi. Siyah onu kucaklayan sessiz bir uykuya dönüşmüştü.